Kaptan, tebrik ediyoruz. Yeni sezona da galibiyetle başladın. Önce bir değerlendirme alalım.
Yeni sezon herkes için öncelikle hayırlı olsun. İnşallah bu sezon fair play'in konuşulduğu, sakatlıksız güzel bir sezon olur bütün takımlarımız adına. Bugün ilk maçlar zor oluyor genelde Süper Lig'de. Bugün buradan galibiyetle ayrıldığımız için çok mutluyuz. İyi mücadele ettik, iyi savunma yaptık, iyi koştuk. Takım arkadaşlarımın gerçekten ayaklarına sağlık. İlk maçlar dediğim gibi zor oluyor ama galibiyetle başlamak önemliydi. İnşallah devamını getireceğiz.
Geçen sezona göre savunma hattında da önemli değişiklikler var.
Hı hı.
Sağ bek, sol bek pozisyonları işte.
Evet.
Nwakaeme gitti, Trezeguet geldi.
Hı hı.
Takımdaki yeni oyuncuların uyum süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki giden oyuncular da çok kaliteliydi. Yerine gelenler de bilhassa o kadar kaliteli. Onların uyum sorunlarını en aza indirmeye çalışıyoruz takım halinde. Dediğim gibi iyi bir uyum yakalamıştık geçen sene. Bu sene de yeni arkadaşlarımız katıldı aramıza. Kaliteli arkadaşlarımız katıldı. İnşallah bu sene de hedefimiz şampiyonluk ve UEFA'da gruplara kalmak Şampiyonlar Ligi'nde. Bunu başarabiliriz inşallah.
Kopenhag eşleşmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Onların ligleri bizden önce başladı aslında. Bizden daha hazır görünüyorlar ama biz de kalitemizi biliyoruz. Kendimize güveniyoruz. İnşallah dediğim gibi gruplara kalmak istiyoruz. Bizim hayalimiz tabii ki. Bütün Trabzon'un hayali. İnşallah bunu başarabiliriz.
Kaptan, sürekli adın transferde geçiyor. Bu sezon için neler söylersin?
Hı hı.
Trabzon'la Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek misin yoksa bir transfer gelişmesi olabilir mi?
Transfer yani şu anlık bir şey yok henüz. Zaten ben Trabzonspor'dayım. Türkiye'nin en büyük camiaları, en büyük camiası benim için. Şu an burada mutluyum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Transfer teklifi gelirse tabii ki kulübümüzde oturup değerlendiririz. Ondan sonrasına bakarız. Ama dediğim gibi şu an burada çok mutluyum ve Trabzon'un başarısına odaklandım yani.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Tebrik ederiz. Sezona galibiyetle başladınız. Neler söyleyeceksin? Nasıl değerlendirirsin?
Sezonun ilk maçıydı. Bizim için çok önemliydi. Öncelikle oynayan oynamayan tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Güzel bir başlangıç oldu. Önümüzdeki Cuma günü bir maç daha var. Şimdi ona odaklanacağız.
Senin için hayırlı olsun. Yeni bir camia, yeni bir takım.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl uyum sürecini değerlendirirsin?
Uyum sürecini gerçekten çok çabuk atlattık. Çünkü çok güzel karşılaştık burada. Ben geçen de verdiğim röportajda bunu söylemiştim. Tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gerçekten hani sanki yıllardır burada oynuyoruz gibi karşılandık. Hepsine emeği çok, hepsine çok teşekkür ederim.
Eren, Sivasspor maçında yine gol yemeden kazanılan bir galibiyet. Bugün ligin açılış haftasında yine gol yemeden kazanılan bir karşılaşma. Sen takımın savunmasındaki yeni isimlerden birisin. Takım savunmasını nasıl değerlendirirsin? Ligin hemen başı ama nasıl değerlendirirsin bu iki maçı?
Aslında bu bizim için çok önemli çünkü hocamız sürekli bunu bize aşılıyor, takım savunmasını diye. Takım savunmasını iyi yapın diye. Dediğiniz gibi Sivasspor maçında da gol yemedik. Bu maçta da gol yemedik. İyi yaptığımızı düşünüyoruz takım savunmasını. Tabii ki eksik yönlerimiz olabilir. Bunları geliştirmeye çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun.